Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video, yepyeni bir macerayla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 3. videomuz oluyor Ömerciğimle. Vallahi çok iyi de ilerliyoruz. Ömer. Yani tamam, oradaymış. Gittin zannettim. Arkadaşlar ya geçen iki tane yapacaktık, yapamadık. Ya 25 dakika dolmuştu. Şimdi şunu yapacağız. Üstelik eğer diğer videoyu izlediyseniz, izleyin tabii ki. Eğer izlemediyseniz diğer videoyu izleyin. Bu sıfırdı, yani 20'ye yükselttik. Dedik ki şunu yapalım. Sonra baktık 25 oldu. Bu arada videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi çifte hesaplaşma yapmayalım da. Bak sadece 4 kişi öldürsem bana yeter, tamam mı? Evet. Sonra istediğini oynarız. Evet. Ne bitmez görevmiş diyeceğim değil mi? <clears throat> Abi ya şunun canına bak. 4900 bilmem kaç olur mu ya? Bak bana gelin. Sadece 4 kez öldüreyim. Sonra rahat bırakırım sizi. Johnny'lerim. Oha, birini öldürdüm. Oğlum ya bunlar çok fazla dalıyor. Abi niye öldürdün onu ya? Onu niye öldürdün? Bana bunu açıkla Johnny. Ben öldürseydim şu an daha iyi şeyler olabilirdi. Hey Şan, ne yapıyorsun? Hey, yandan da dalıyorlar. Ben burayı kontrol ederim. Siz ne yapıyorsunuz ya? Uf, oh, çok çok fazla bir sıyrıkla mükemmel kaçışlar yapıyorum. Vurma ona, ben vurayım öldüreyim. Helal bana. Bum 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 bum. Bırak onu bana, ben öldürürüm. Öldürdüm. 3 oldu. Belki 4 de olmuş olabilir. Ben garantileyim, bir tane de öldüreyim. Kaybetsek de ben yine de görevimi tamamlamış olacak mıyım? Hayır, hayır, bunu bana yapma. Ayıcığını at, ayıcığını at, ayıcığını. Oh be, öldürüyordum ya. Lan sen öldürdün ya.
Sen benimsin Pam. Pam'i ben öldürdüm. Hele. Tamam. Görev bitti artık. Kaybetsek ne yazar? Kaybetmesek ne yazar? Hayır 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 hayır. Let it go. Bir daha ayın at. Ayın çok işe yarıyor senin ha. Love you. And no way how you. Arkadaşlar 16 saniye dayanın. Sadece 16 saniye. Berabere kalıp kalmış olacağız. Ben öyle biliyorum. Yani kaç gündür oynamıyorum? 5. Ama herhalde yenileceğiz. Çünkü bizimki az. Maç bitti. Kim kazandı? Onlar. Aynen. Hem berabere kalırız. Aha tamam, bu görev de tamamlandı. Çok iyiyiz. Tamam. Tamam. Hadi devam. Arkadaşlar bir şey olmuştu da onun için durdurduk. Şimdi devam edelim. Bu sefer senin nesin? Hangi karakteri seçeyim? İstediğin her şeyi seçeceğim. Sandy'yi seçeceğim o zaman. Sandy benim en sevdiğim karakterlerden biri. Efsanevi olduğu için değil. Yani herhangi bir şey olsun ama şimdi süper ender falan olsaydı beğenmezdim. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar var ya, bu arada bende sadece bir tane gizemli var. Bir daha arkadaşlar benim bir Jack'im kalmıştı. Sen zaten her öldün. Belli midir koçum benim. Bak seni alırım Shelly ama yakından alamam. He arkadaş olalım gel. Gel, zaten ben de seni bekliyordum arkadaş olabilmek için. Sen nesin? Darly beni Darly. Bam bam bam. Bam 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 bam. Of adam bayağı iyi. Dönüyorlar bir de. Son iki maç yapalım mı? Bitirelim istersen. Ömer. Ömer. Herhalde Ömer'in bağlan. Heh. Şey istersen son iki maç yapalım bitirelim.
Ömer. İstersen son iki maç yapalım, bitirelim ha? Ne dersin? Tamam. O zaman ben bir seçeyim. Valla diğerleri çok uzun oldu ama bu kısa olacak yani. Ah, yanlış bir şey yaptım. Ne yapıyorum ben? Öleceğim, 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 öleceğim. Ölmek yok yüreğim. Sızlamak var. Öldüm ben Ömer. Aha, doğmuşum ben, görmedim. Eğer o crow buraya geldiği an tak diye bir öldü mü ölecek. Şu an ben onu durduk yere oynatıyorum. Uşak uşağı ne der biliyor. Of, vurdu sana. Onu yine vurdu lan. Bu sefer vuramadı. Kaşındım. Harbi diyorum, çok kaşındım. Efendim? Oyna. Sen çıktın şu an. Ç- çevirim dışısın diyor. He. Ömer, bitireyim mi? Tamam. Hı hı. Evet arkadaşlar, bu videoda sondu. Yani aslında yarın da çekeceğiz. İsterseniz başka bir şeyler de yapabiliriz. Tamam, çekerim ben. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.